Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de gerçek hayatta kendime benzeyeceğiz. Evet, alkış. Evet, şimdi karakter yine gideceğim. Başka bir karakter yapacağım şimdi. Uhuhu. Evet. Ben gidiyoruz işte. Video çok uzatmayacağım. Hızlı hızlı yapacağım. Böyle tanıtayım kendimi. Siyah gözlüklüyüm. İşte kahverengi saçlıyım. Kahverengi gözlüyüm. Saçım orta boyutta, eskiden çok uzun ama artık orta boyut. Bir şu karakter böyle. Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Boyum şu şekil olsun. Ama böyle biraz uzun da. Şekil bir şey işte. Ondan sonra saçım. Eee. Uhu, saçım yok. E, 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 a, u, u. Abu ziti kalle bacak. Abu ziti kalle bacak. Yok saçım. Böyle yok, kız saç yerine girelim. Bu saçım burada kahverengi. Değiştireceğim rengini. Ay bu, bu ne kadar kötü. Hiç güzel bir saç yok ki, ben hiçbir yapamam ki bunu. Hiçbir renk güzel değil. Evet, bu, ne, bu, bu da kötü. Tabi bu olsun. E fazla bu yakın. Şekil orta renk. Sonra kaş. Yok, kaşım sarı arkadaşlar. Şaka. Kaşımı da kahverengi yapayım. Kaşım biraz daha. Sonra açık gibi. Evet. Ağız. İşte tatlıymış. Bunu yapayım. Bunun, bunun rengiyle yapayım ilk önce. Ay bu kötü oldu. Uhuhu. Ama güzel. Ama bu şekli kötü. Bu ne? Bu ne? What? Smell love bu ne? Bunu yapan delidir ha. Neyse ben burada daha çok bakmayayım. Evet, şu iyi ya. Yok şu. Tamam, şu iyi. Psikolojim bozdu. Silim yok. Ama şurada yılan da bir ben varım. Kahverengi. Bu kadar da büyük olduğunu düşünüyorum. Şöyle yapayım. Aslında öbür tarafımda ama. Çok çirkin oldu arkadaşlar. Aslında bu kadar çirkin olduğumu düşünmeyin. Evet. Daha gözlük takıcım olsun. Şu olsun. Şu. Ve çok tatlıymış. Bu olsun.
Tamam, şimdi bunları geçtik. Burayı geçtik. Biraz kısa yapalım. Çıkarcık. Rengine girelim. Ah. Tamam, rengi biraz daha açalım. Tamam oldu. Şimdi kıyafet yerine giriyorum. Şuraya atalım. Şu kıyafetim keşke tek tek kıyafet yapabilseydik. Böyle üstümle. Benim tarzım nasıl bir şey ya? Ben kendi tarzımla bilmiyorum arkadaş. Şu an üstündeki böyle değil böyle. Aslında buna benzer bir şey ama bu alakası yok. Şu an. Oha, yeni kıyafet gelmiş. Tas, benim tarzım siyah olduğu için bu olsun. Başka gözlük var. Gözlüğüm siyah. Artık siyah oldu. Şimdi ama bu güzel olmadı ki. Ben çok çirkin oldum ya. Çok çok çirkin oldu. Oha, gözlükçü gitti, bir de tam bunun aynısı vardı. Ama bu benzer çok tatlıydı. Daha da güzel. Bu mu olsun arkadaşlar? Bir mi yoksa? Nerede ya? Bir mi? İki mi? Bir mi? İki mi? Bence bu daha çok yakıştı. Bu şeye benzedi. Pilot. Ya da yüzücü. Şapka falan yok. Şu an. Toka var saçıma. O yeni moda olan toka var ya, o var. Blanka. Uhu, yok ki öyle bir şey. Yok. Şapka. Şapka yok aslında ama tokayı arıyor. Toka neden yok? Pardon. Neyse, benim gerçek hayatta böyle. Bay bay.